Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. FIFA on yedinin hikaye modunun dokuzuncu bölümüyle, yani Alex Hunter'la çıktığımız yolculuğun dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, en son puan kaybetmiştik galiba ama kırk iki puanla birinciyiz ve daha ilk e, yarı olmasına karşın e, yedi puanla da liderlik koltuğundayız. Fakat Gareth Walker'ın şu yazdığına bakın ya. Alex Hunter ve Newcastle takımının bugün kaybedilen puanları unutması zor. Hangi ligde olduğunuz önemli değil. Bir de üç nokta. Mış mış mış. Laflara bak ya. D- Danny de bizim Danny Williams da şeye, Manchester United'da biraz şey yapıyor. Bir puan almışlar. Puan kaybetmişler. Kyle Raymer e, fark yaratıcıdan emindim ancak bu yenilgiden sonra o, o kadar pek emin değilmiş. Sonra o pek emin değilmiş. Bilmem ne işte, okuyamadım, sinirlendim ya. yirmi bir Aralık'tayız. Ocak dönemi geliyor. Şimdi duran toplar bir antrenman yapalım. Evet. Hiç bilmediğim penaltıları çektim. Şu anda arkada görüyorsunuz umarım çektiğim penaltıları. Bayağı zorlandım ya. Penaltı çekmek zor ama çeke çeke de e, çekmeyi biraz öğrendim açıkçası. E, ve puan olarak da A aldım. Zor da olsa özellikle ikinci penaltı zamanlaması gerçekten zordu. Zor bir antrenmandı. Birmingham deplasmanına gideceğiz. bir Mingham, iki Mingham, üç Mingham, ah, dört Mingham. Alex Hunter Birmingham. Na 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 na. <laughs> Çünkü en ufak bir yenilgide hemen başlıyorlar konuşmaya.
And Alan Smith with me for this championship game.
Özellikle Gareth'e kesinlikle söz hakkı bile, kötü bir şey hakkında konuşma hakkında söz
Yeah, well, Martin, really pleased to be here.
Birmingham City, this is their lineup.
hakkı bile vermek istemiyorum.
I think that back four is really important for them.
Anında açığımızı be- bekliyormuş ya.
They've got to be strong and solid, but they've got a bit of protection, haven't they?
Atacaksan alırım pası.
They have. They should have more than enough.
Vur be!
Shots on. I don't think he was quite sure where the goal was as he took the shot on.
Call back. Geri çek onu. Back back.
We can't get away from this Alex Hunter situation, Alan, can we?
Fiyatını söyle. yedi nokta dört
About a possible move.
Yeah, I did see that. I just wonder whether his granddad, Jim Hunter, has had a little word, whether Jim feels it's time that uh, his grandson made that move.
pound. Öteki kimdi? Arkadaş ilk defa böyle bir şey söylüyor, görüyorum ha. yedi nokta dört milyon pound değerimiz var.
Sounds like it's going to be around the five million mark.
İyi para, iyi para. İyi para. Burada bugün bu, nereden baksan istersen bir kilometreden bak.
Matt Ritchie. One, two, and having a little game of their own here.
<laughs> İyi para yani. Atacaksan koşarım. Da atmıyorsun.
Moving forward again. And Newcastle United.
At at, pas at.
Not rushing it here. Moving from one side to the other. Here's Hunter!
Of!
Goal, Hunter!
Of! Of!
And he has put that where it's impossible for the goalkeeper to reach it, right up into the top corner.
Sessizlik oldu statta.
Yeah, a couple of keepers wouldn't have got a hand on that.
Allah'ım bu ne biçim bir gol.
Let's see the replay now.
Tam doksan.
On the attack.
This is an exercise in patience.
Arkaya golüm var. Arkaya golüm var. Nasıl kaçar?
You can sense the confidence that the first goal has brought for Alex Hunter, and he's trying again.
<laughs> Anlayamadım.
Yeah, and I think he might not be finished either.
Brrrr.
You'd fancy him to get a second goal before the ninety minutes.
Vallahi çok da güzel geldi ha. Ama ne bileyim, kaçacağı varmış demek ki. Kısmet kısmet. Bu işler hep kısmet. Kısmetse olur. <laughs> Kısmetse gol olur. Evet. Bu hafta kısmetse gol olur evinde.
It's Yedlin.
Alex Hunter tribe girdi. Kendi kendine kavga ediyor. Duvarları masaları yıktı.
Matt Colback.
Kısmetse olur.
A return ball.
<laughs> Bak bak şimdi bak.
Well, they're attacking here.
Anitacım.
Might be a chance for Newcastle.
Anitacım yapmayacaksın. Öyle. Öyle yapmayacaksın. Kısmetse gol olur evinde her şey gerçek. Adam.
Cotterill.
Adamslar var karşıda. Çok adam yani.
Paul Caddis.
Sss, adams.
Thirds of the way through the ninety minutes. Half an hour to go.
Çok güzel pas. Şöyle bir çekelim.
Now it's with Hunter. They're on the attack here.
Yapma be.
And in goes the cross.
Güzel bir orta. Gol getirir mi? Vur. Vur. Penaltı hocam.
A penalty for Newcastle.
Hocam penaltı. Hocam penaltı. Süper. Süper süper. Gol olmadı ama penaltı. Bize de çektirmeyecek.
Do you see anything cynical in that, Alan?
Richie çekecek kesin.
Oh, that is a clumsy tackle. It really is, and no question it was a foul.
Yalnız bu penaltı değil bence de. Neyse. İnşallah kaçırır. Kaçırırsa atmasam mı acaba? Ama atar ya, o kadar da değil.
He scored from the spot.
Sevinemeyeceğim buna. Göbek üstü düştüm. <laughs> Sevinemeyeceğim dedim ve göbek üstü düştüm.
Slide rule stuff from the spot.
Yeah, I'm
Well, they move forward again with Alex Hunter.
Yok artık!
I think he rushed the shot there, and that's why it's so wide of the mark.
Zayıf şut ne lan? Oğlum topu kapmışım, hayvan gibi şut çekmişim.
Break is definitely on. Hunter!
Ya çok güzel çektim ya.
Spectacular style. Well,
Ya plase vurmasam mı, şişirsem mi, ne yapsam bilemedim.
was expecting him to be wheeling away in celebration then.
Ya baksana şöyle trink. En sevdiğim futbolda vuruşlardır bunlar yani. Plase kardeşim. Abanmaya, sert vurmaya, yani rastgele vurmaya gerek yok. Nereye attığını bileceksin. Ama tabii dışarı gidince de üzülmeyeceksin. Şiir yazdım. Zengin uyaklı. Artık zengin uyaklı şiir yazıyorum çünkü yedi milyon dört yüz
Hunter trying to find a way through. Shot on!
değerim var.
Well, he's tried for his second goal of the game.
Ama iyi şut çekemiyorum.
The keeper's got the better of him this time.
<laughs> Ver lan, geçir, gömeceğim bir dahakine.
Well, you thought there was only one winner there, but in the end it was the, the keeper came forward and did the business.
Ver ver. Şut çekeceğim, ver. Versenize. Oğlum şut çekecektim. <laughs> Üzüldüm şimdi.
Cotterill. It's from the referee via the fourth official. That's the decision.
Oha!
Free kick awarded against Birmingham.
Hocam foul var. Top çevirdi niye? Ver pas ver. Pas ver. Şut çekeceğim. Son dakika şut istiyorum. Ver. Ver be çocuğum.
Yuh. Öyle mi pas verilir?
It's a promising attack, this, with Hunter on the ball.
Ya of. Pas verin be.
Made the challenge well.
Pas verin be, şut çekeceğim.
And there is the final whistle, and it's a win for Newcastle United.
Çektirtmediler kardeşim ya. <laughs> Güzel, iki sıfır olsun bizim olsun. Her zaman söylediğim şey.
I guess the opposition will feel that they could have maybe shown a bit more punch.
Bizim olsun. sekiz nokta iki ratingle oynadık. Topu rakibe kaptırmak yerine pas vermeye çalıştık. Ama gol de atıyoruz. Atmıyoruz mu? yirmi altı Aralık'a geldik. Ee, transfer dönemi yaklaşıyor. kırk beş puanla birinciyiz. Ee, lig maçına çıkacağız. Nottingham, Nottingham Forest. Nottingham Forest değil miydi o ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Nottingham mi oldu onlar en son? Maç başlasın.
How far can young Alex Hunter go in his career?
Son üç maçta dört golümüz varmış.
He seems to have shown plenty of early promise.
Hayırlı uğurlu olsun. Gol kralı olacağız.
Four goals in his last three games.
Altın kramponu istiyorum.
Really does look a class act at the moment.
Al o topu. Hadi be. İyi iyi bastık.
Forest are gonna go into this match.
Süper süper pas.
To put them in front.
Şişir.
Well, he's the hot shot, Alex Hunter. Just not quite hot enough there.
Aa! Nereye çarptı o top?
Yeah, he took it early, he connected cleanly.
Dış direğe mi çarptı? Göremedim.
Didn't get that slice of luck he was after.
Bu sefer plase yapmadan gelişini güm. Tink. Olsun.
Mills. That's a good way to nick the ball back. Quick thinking.
Hadi Muhammed, hadi Muhammed. Hocam. Hocam.
Oh, that's a penalty.
Muhammed'e yapılan bana yapılmıştır hocam, ona göre.
Far home for the attacker, but what a chance for the opposition to take the lead now from the resultant penalty.
Penaltı verdi mi?
Yeah, this might be decisive.
Aynen vermiş.
It might just be the turning point in this match.
Nottingham Forest. Hiçbir şey ormanı. Ormansız hiçbir şey.
And puts away the penalty.
Ver içi.
They can play better, and they've got uh, a half shots on here. Take the chance with the shot there.
Yo, iyi kaçırdılar.
Yeah, I thought he might have done better there.
<laughs>
Had a bit of time and space. Good position.
Ben sadece pozisyonları izliyorum. İyi kaçırdılar, iyi kaçırdılar. <laughs>
And he's threaded the pass through neatly.
Vur be. Oğlum vuracaktınız ya. Ver pas ver, ben vurayım.
He's got his shot off now.
Oğlum çok kötü vuruyorum ya.
Fine strike, but not quite what he was hoping for.
Ama sabitken topa vurmak ciddi zor bir şey.
Well, when he's hit it, I'm sure he would have thought that was gonna bulge in the back of the net.
Bir de gösteriyor tekrarını.
Not quite, though.
O kadar daha yetenekli hale gelmedik. Daha çalışmamız lazım.
Into this attack. And here's the shot. Well, no scraps for the attackers to feed on from the goalkeeper that time.
Yok artık. Öyle gol mü atacağım? Bana pas atsan goldeydim.
Hung on to the ball well.
Bak bir sıfır maç ha. Yanlışlıkla manlışlıkla yeriz.
Well, he makes that transition happen quickly.
Atalım bir tane daha. Hadi gençler. Duyun sesimi. Böyle olmaz ama. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Pas istatistiğimizi yükseltmemiz lazım.
And in he goes with the tackle.
Daha çok, daha iyi, daha temiz paslar atmamız gerekiyor.
The away manager indicating he wants to make a substitution now.
Bak gidip kasamdan alayım o topu.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Ozzy Osbourne'dan aldık topu.
Vurnon Anita
Anette'cim. At lan. Bir insa var ya.
looking for an opening With some good control build-up.
Ah, geçecektim.
Good challenge.
Ver, pas ver. Ak.
That's great defending there, stopping that attack.
Ya arkadaş çok batırdım orada ya.
twenty minutes. Good football between these two.
Hadi gençler, son on dakika, hadi hadi.
Nice passing.
Hatta son altı dakika. <laughs> Dakikalar çok hızlı ilerliyor. Hayat çok hızlı geçiyor bu zamanda.
Well, we've had some chances, Alan, but it's a while since we've had a goal. They've still got the lead.
Süpersin.
Yeah, and they're knocking the ball about with a fair bit of confidence.
Süpersin.
Here's Hunter!
Süpersin.
Oh, well saved.
Ama yok. Güzel şut ama gol yok. Şöyle kayayım bir tane. Aksiyon olsun. Böyle bitecek maç ya.
Still as we are on the scoreline, but there's still time, even this late in the game, for a twist to the tail.
Ormanda hiçbir şey yok hadi. Oha. Paul Black ne yapıyorsun dostum? Ve
We've got two added minutes. There's good progress with this attack.
hadi. Hadi. Çıkın çıkın.
Attack was looking good.
Son dakika bir gol atalım be.
Now the opposition have a chance.
Hep son dakika zaten isteyince bir şey olmuyor.
And Newcastle have won this match.
<laughs> Güzeldi güzeldi. Bakalım yedi ratingle oynamışız. Hiçbir şeyimiz yok. Sürekli böyle böyle yapmışlar. Yendik sonuçta. Evet hocam, antrenmana geldik. Dino hocam ne dersiniz? İyi çalışıyor muyuz? Sıkı mı takım?
For this club, our goal is to rise to the next level of a competition. So we must train our hardest every day. Andiamo!
Hardest every day yani ya. Every day everything. İlk defa iki antrenmanda birden bayağı kötü yaptım. Vallahi hiç hep A'la geçiyorduk. Bu sefer C ve D aldım. Fırsat yaratma ve yakın mesafe bitiricilik. Çünkü antrenmanları sürekli kötü başlayınca yeniledim ve üç tane yenileme hakkı var. E, son antrenmanlarda en son aldığınız nota göre puanlandırıyor. O yüzden gitti, ne yapalım? Bu sefer olmasın. Evet, bu sefer de serbest antrenman var. Az önceki antrenmanlarda e, pek bir şey yapamamıştım. O yüzden hoca dedi bir kez daha çalışalım dedi dün hocam. Bu sefer ilkinde fırsat yaratma, az önceki yapamadığım antrenmanı seçtim. Bir de bir önceki bölümde El Rondo diye bir antrenman vardı, pas. Ee, onları yapacağız. İsterseniz biraz e, size göstereyim nasıl olduğunu antrenmanların. Uzun süredir antrenman e, göstermiyorum. Evet, başlasın. Şimdi bu bir. Bunda orta açmamız mı gerekiyordu? Ortada kimse yok ama. Yok, kaptırdık. Koş çocuğum. Süper, süper. İyi orta. Gol getirir Sissoko. Arkayı güzel gördüm ama bu sefer Sissoko atamadı. Şöyle yaklaşalım. Güzel.
Ho, kıracaktır ayağım be, yavaş. Aa, bu kaleciymiş lan. Ah, formayı anlamadım. Anında değerlendirmek lazım pozisyonları. Williams değil, Mitrovic'miş. Ho! El Rondo. Antrenman yapmak bunu gerektirir. Hızlı paslar, sıkı düşünceler. Güzel. Fazla hareket etmeseniz aslında daha iyi. Nasıl olsa ortada koşuyor. Ya aslında ortada sıçan bu oyunun adı. <laughs> Lan alsana topu. Niye almadı ki? Güzel güzel. Biraz daha iyi olmamız lazım yalnız. Süpersiniz çocuklar. Oha. Oğlum niye yapmadınız? Zor antrenmanlar gerçekten zorluyor. Artık A'lar geçti. B'ler geldi. B de iyi bir nottur ama yetmiş üstü B'dir yani. <laughs> Üniversitede tabii. kırk sekiz puanla birinciliğimiz devam ediyor ligde. Ee, bu sefer Ipswich'le kendi sahamızda oynayacağız. Hunter olarak oynayacağım. Ee, Alex Hunter topla adeta sanat yapıyor. bir sıfır kazandık. İmzamı atıyorum. Bugünkü maçta neredeyse kusursuz paslar atmış. Im, ben Newcastle maçının sonucunu gördüm. Etkili olduğunu görmek güzel. Hadi lan oradan, bir önceki maç ne diyordun? Lan bu da bir iyi konuşuyor bir kötü he. İyi günde iyi, kötü günde yok. Böyle dost mu olur ya? Böyle arkadaş mı olur?
Hello, everybody. I'm Martin Tyler.
Hello, hello everybody.
Alongside me, the familiar voice, Alan Smith.
Martin Tyler.
This should be a cracker today. Really looking forward to it.
Yıllardır sizi zaten dinliyoruz FIFA'larda. Hadi be Muhammed.
Moving forward again, and Newcastle United.
Git git git. Adamları ben engelliyorum. Oğlum adamı ben engelliyordum. Önünü boşalttım ya. Muhammedciğim ama böyle mi konuştuk? Pas istesem söylerdim.
Matt Ritchie.
Ağzım var benim. Pas, pas at diyebiliyorum. Yok bu ara çok havadan oynuyor bunlar. Havalanmış Newcastle United. Vur be.
It's Alex Hunter. It's a fine strike.
Tekrar dene. Tekrar dene, tekrar dene.
Not quite what he was hoping for. Well, when he's hit, the break is definitely on.
Olmaz ama. Yok offside.
Hunter!
Offside yok ve gol.
He's taken the chance. It's Alex Hunter.
He looked the goalkeeper in the eyes and said, right, I've got the win here, and he's got the goal to show that.
<laughs> Evet izliyoruz. Ucu ucuna yine ken- kenar köşeye bırakılmış.
I love that kind of finish when you don't have to blast it as long as the placement is right.
İnce bir gol. Hadi Muhammed arkandayım. At.
Wonderful chance!
Tık. Tık.
Go with the volley!
Hadi be.
And the goalkeeper has done well to stop that one.
<laughs> Şöyle biraz artistlik yapalım ya. Düz goller olmuyor. Ara pas vur gol at olmaz. Biraz şekil yapmak lazım.
Here we are for the new... So we're coming down now towards the last fifteen minutes.
<gasps> Ne yaptım lan?
That's a foul by Hunter.
Oğlum sakın kırmızı verme ha.
The referee has shown the card, a yellow card.
İyi sarı verdi ha. Korkudan bakamadım kartın rengine bile.
Players just got to be careful now.
Arkadaş çok alakasız yerde kaydım. Sen nasıl düştün lan? Arkadaş ona kaymadım ki ben ya. Vallahi yedik sarıyı neyse. İyi bari kırmızı da olabilirdi ha. Kırmızı olunca ne oluyordu çok merak ediyorum.
Jonjo Shelvey.
Gerçi merak da etmek istemiyorum.
Manager thinking for the away side, time for a change. It's a promising attack, this, with Hunter on the ball.
Lan topu engelledim ya.
Now here's a chance from winning the ball.
Al be Muhammed. Al at. Al at.
He's had a go here.
Al at Muhammed.
It's in. Fine moment for them.
Al at Muhammed.
They've got a firmer grip on the game now. They're two ahead.
Şlops. <laughs>
It is certainly the kind of match that we thought we were coming here to see, with the better team playing the better football.
Güzel gol. Az önce Muhammed'e topunu engellemiştim.
Yeah, they've handled that expectation, haven't they, in terms of being strong favourites, so fair play to them for that.
Onu attırmak boynumun borcuydu. Alex Hunter, Hunter, Alex Hunter.
And there is the final whistle, and it's a...
Galibiyet. Güzeldi. iki sıfır olsun bizim olsun dedik yine. doksan dakika oynadık. Bir gol bir asistimiz var. Sarı kart nedeniyle falan filan diken üstündeydin. Çok diken üstündeydim açıkçası. Çok bir diken üstündeydim. Pek bir diken üstündeydim. O dikenler beni rahatsız etti. Bakalım sonuçları gördük az önce.
Here I am speaking with today's man of the match.
Evet.
Quite a performance for you today, Alex. What's going through your head right now?
Neler düşünüyorum. Ulan biraz şey olacağım ya. Nasıl olsa ilk on birdeyiz.
Gave it my all today, and I think my performance really speaks for itself. My aim is to be a top player in this league, and uh, this is just another step along the way.
Şeyi arttıralım biraz takipçilere.
It's been a nice spell of form for you, Alex. What are you doing differently?
Ya takım taşıyorum hayatta demem ya.
Management spends a lot of time working on the tactical side of our game, week in, week out, and as a team, we've all bought into the plan. Simple as, really.
Dino hocama yapmam bunu.
So a yellow card for you today, Alex. What are your thoughts on the booking?
Hiç alakam yoktu pozisyonda.
Kesinlikle.
Well, I don't think I would have gone down if it were reversed.
Kendi kendine takıldı düştü.
Some players go down easier than others.
Yalan mı?
We all know that. But I guess that's just how some blokes play.
Thank you, Alex.
Thank you.
Her zaman, her zaman, her zaman röportaj veririz her zaman. Evet Dino hocam, bugün ne antrenmanlar var? Ne sunacaksın bize? Şut çekeceğiz diye düşünüyorum.
Good work today.
Zaten
Great players, great collectives are forged by hard work in training. So today we train as hard as we do every other day.
every other day. Ee, kafa vuruşları ve voleler fırsat yaratma. İki tane upuzun antrenmanda ve sonuçlar da ortalama. Antrenmanlar gittikçe zorlamaya başladı. Beni de yoruyorlar açıkçası. Ee, C ve B aldık. Yani ikisi de birbirinden zordu. Ee, Nottingham Forest'ta maçımız var da yalnız maçı simüle et diyor. Ne demek ya? Simüle et bakalım. üç bir kazandık. Ben oynamıyor muydum? Anlamadım neden simüle ettiğimizi ya. İlk defa böyle bir şey oldu. Allah Allah. Hoca dedi herhalde yormayayım. Ya da hazırlık maçı gibi bir şeydi. Ben çözememek var bu durumu. Ne oluyor Dino hocam? Canım gelmek istemedi mi? Bugünkü maçta bir gol bir de asist yaptı. Çok iyisin. Umarım şansın yaver gider. Hayda simüle ettik. Bir gol bir asist yaptık simüle olarak. Alex Hunter Simulator.
Want to see me, boss?
Williams, out.
Hayda. Ne oluyor hocam? Buyurun.
Alex, uh, since you come to us, it has been a good moment for this club and for you, I think.
It's been a great experience, boss.
Eyvallah hocam.
Hopefully the second half of the season will be even better.
For you, I think yes.
Şampiyon olacağız hocam.
For us, uh, not too much.
How do you mean?
Ne demek hocam?
This morning, I received a mail from your club. They are requesting that you return to them.
Manchester United mı? Yok, dönmek istemiyorum ya. Oğlum dönmek istemiyorum seçeneği yok mu?
Yes! <laughs> Time to get back to the big league.
Ben de o zaman fazla sevineyim.
Show them what they've been missing.
Seçemiyorsak artistlik yapalım.
I think someone has made quite the impression since they've been away, no?
Takipçileri arttırmaya çalışacağım. Ya da Buruk Sevinç yapsaydık. Lan Dino Hoca ayıp oldu ya.
What was that all about, eh?
I'm going back to the Premier League.
Congratulations, mate. <laughs> And I'll see you there soon, eh?
<laughs> Hayda. Premier Lig'e geldik.
Antrenmanla başlayacağız. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca ben doğuştan beri Manchester United'lıyım biliyorsunuz. O yüzden kırmızı kırmızı giyiniyorum yani. Ne diyeyim daha. <laughs> Şöyle dönek futbolcular oluyor ya genelde. <laughs> Onlar gibi konuşmuyor. Ya ben doğuştan beri Manchester United'a bir, hep bir sempati duymuştum zaten. İyi takımdır Manchester United. <laughs> Yani severim kendilerini. Ama geri dönmeme seçeneği bence olması gerekiyordu ya. Yani bence dönme olmamalıydı yani. Michael Taylor'a bakalım şeyimiz ne demiş? Yükselen yıldız oyuncum. E, menajerimiz kendisi. Başarılı olduğu kiralık dönem sonrası Manchester United takımına geri çağrıldı. Kendisine tebrikler falan filan feşmekan da. Ben birinci bıraktım. Arkadaş üçüncü sıraya düşmüş ve beş puan geriden takip ediyor. İşte bensiz Manchester United böyle olmak zorunda. Benim sayemde şampiyon olacaksınız. Ama ya ilk on birde oynatmazlarsa ya Newcastle'ı şimdiden özledim ben ya. Neyse arkadaşlar bir bölüm daha sonuna gelelim. Farklı bir e, FIFA on yedi hikaye modu yolculuk bölümünü izlemek için hemen şurada çıkan e, linke tıklayabilirsiniz. Ayrıca birazdan zaten iki tane video birden e, gözükecek önceki bölümlerle alakalı. Farklı oyunlarda farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.